Mardin sevginin şehridir. Mardin hoşgörünün şehridir. Bizler de inşallah bu güzel şehre hizmet edeceğiz. Vatandaşlarımızla birlikte, sizlerle birlikte Mardin'i daha yukarılara çıkarmanın gayreti içerisinde olacağız. Tabii bu gayret içerisinde, bu çalışma içerisinde dikkat edeceğimiz, dikkat etmemizi, dikkat etmenizi istediğimiz bazı hususlar var. Az önce de dediğim gibi birlikte çalışacağız. Gerek il müdürlerimizle, başta tabii ki mülki idare amirlerimizle, belediye başkanlarımızla, il müdürlerimizle, memurlarımızla, işçilerimizle, tüm çalışanlarımızla birlik beraberlik içerisinde inşallah herkesin katkı sunmasını, herkesin yürütülen kamu hizmetlere, hizmetlerine destek olmasını sağlayacak ortamlarda hazırlayacak. İnşallah hep birlikte Mardin'i daha güzel yerlere getirmenin gayreti içerisinde olacağız. Bunları yaparken de her zaman Mardinli hemşehrilerimize, Mardin'de yaşayan vatandaşlarımıza kapımızda, gönlümüzde sonuna kadar açık olacaktır. Kamu hizmetlerinde hızlı, kaliteli kamu hizmeti sunulması temel hedefimiz olacaktır. Hızlı kamu hizmeti derken vatandaşlarımız bizlerden hizmet bekliyor. Vatandaşlarımız bizlerden taleplerinin, sorunlarının çözülmesini bekliyor. Bu taleplerin, sorunların çözülmesi sürecinde hızlı olacağız. Vatandaşlarımızı bekletmeyeceğiz. Ve bu kamu hizmetlerinin hızlı sunulmasında da kaliteden de hiçbir zaman ödün vermeyeceğiz inşallah. İnşallah bu süreçte az önce de ifade ettiğim gibi tüm önerilere, kamu hizmetleriyle ilgili olsun, Mardin'imizle ilgili olsun, bütün taleplere de her zaman açık olacağız. Sizlerin, vatandaşlarımızın, çalışanlarımızın önerileri bizler için çok kıymetlidir. Bunların tamamını dikkate alacağız inşallah. Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Rabbim gücümüzü arttırsın inşallah. Burada hayırlı hizmetlerin, vatandaşlarımızın rızasını kazanma, Rabbimizin rızasını kazanma, vatandaşlarımızın da iltifatını kazanma noktasında Rabbim gücümüzü arttırsın inşallah. Aynı zamanda şunu da ifade etmek istiyorum. Tabii ki burada kamu görevlilerimizle çalışacağız ama kamu görevlilerimizin dışında da sivil toplum kuruluşlarımızın, S T K'larımızın, odalarımızın, borsalarımızın önerileri, bu noktadaki tavsiyeleri bizler için çok kıymetli. Yine bu anlamda da inşallah az önce ifade ettiğim sivil toplum kuruluşlarımızla, odalarımızla, borsalarımızla da inşallah hep birlikte çalışacağız. Aynı zamanda burada basın mensuplarımız var. Basın mensuplarımız bizim gözümüz, kulağımız.
Basın mensuplarımız her zaman için şuna emin olsunlar. Sizlerin habere ulaşmanız noktasında, sizlerin görevlerinizi iyi bir şekilde yapmanız noktasında her türlü kolaylığı sağlayacağız. Açık ve şeffaf olacağız. Bu noktada da basın mensuplarımıza bugüne kadar Mardin'e vermiş oldukları destekten dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonra da inşallah bu desteğe talip olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bugün itibariyle inşallah görevimize başlıyoruz. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Mardin'imize, Mardin'de yaşayan bütün vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu eylesin. Bizlerin amacı, az önce de ifade ettiğim gibi vatandaşlarımızın ağzından bir Allah razı olsun sözüne talip olmaktır her zaman için. Bunu yapabilirsek ne mutlu bizlere. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Rabbim mahcup eylemesin inşallah. Hepinize de buraya kadar geldiniz, karşılamaya geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.